Geometri netleri nasıl artar?
Çok geometri çözerek ya. Soruları görmen gerekiyor. Bence soru defteri yapın bunun için. Solda bir soru olsun. Sağ soruyu tükenmez kalemle çizin eğer çok takıldığınız sorular varsa. Defteri tekrar ettiğinizde o soruyu tekrar çözün. Kurşun kalemle üzerine silebilirsiniz. Bu çok işe yarayan bir taktik olduğunu düşünüyorum. Öğrenciler artırdı böyle böyle. YouTube'dan Eyüp B de izleyebilirsiniz.
Bence.
Soru çözümlerine bakın bir de mutlaka. Eğer soru çözümlerine bakmıyorsanız çok şey kaybediyorsunuz.
Bu dönemde bir T M C'nin ağırlık vermesi gereken en önemli A Y T dersi nedir?
Tabii ki matematik yani.
Sorun bu.
Sorun mu yani? Hani eğer başka derslere de çalışıyorsanız matematik için günün yarısını vermelisiniz arkadaşlar bence.
<laughs> Sıfırdan eşit ağırlık başlasam iki yüz iki yüz elli bin yapabilir miyim?
Yaparsın.
A Y T matematiği kendi başıma çözerken testlerim full doğru ama denemede on beş net anca, sizce neden?
O zaman konuları iyi halletmemişsin.
Belki de çözdüğün kitap kolaydır, deneme zordur.
Konularda eksik var. Yani o da olabilir ama on beş yirmi bayağı fark var. Konuları bitirdiğini düşün. Yine bayağı fark var yani. Ya deneme zordur ya da denemelerde stresini yönetmekle ilgili problem yaşıyorsundur. Bunu da çok deneme çözerek artırabilirsin.